yirmi gelsin, beş yedeğimiz olsun.
Necmi Bey, kolay gelsin.
Teşekkürler. Hoş geldiniz Erkan Bey.
Evet, bugün öğle yemeğimizi Karasu Et sofrasında yedik. Özellikle lahmacunu çok beğendik.
Afiyet olsun.
Lahmacunda büyük bir indirim söz konusu. Biraz bahseder misiniz?
Evet. Tabii bunu Haziran ayına özel on T L yaptık. Biraz dışarıdan gelen misafirlerimizle halk e, tanıtım amaçlı yaptık. Çünkü yeniyiz daha, altı aylık bir firmayız restoran sektöründe. Haziran ayına özel on lira yaptık. E, Temmuz ayında Gelal'da on üç lira. E, bazı müşterilerimiz arıyor, tepki gösteriyor. Neden on üç lira? İşte diğer restoranlarda yirmi lirayken size neden on lira diye. Bunu özellikle açıklamak istiyorum. Çünkü bizim Erfelek'te kendi, kendi besi çiftliğimiz var. Aynı zamanda Erfelek'te kasap dükkanımız da var. Kendi besi çiftliğimizde yetiştirdiğimiz hayvanları burada işleyerek tükettiğimiz için bizi on T L kurtarıyor. Sinop'a da afiyet olsun.
Peki lahmacun on T L ne kadar daha devam edecek bu fiyat?
Haziran ayı boyunca on T L, Temmuz ayı boyunca da on üç T L Gelal'da.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler Erkan Bey. Size de iyi çalışmalar.